Eh. Of ya. Oy. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Arkadaşlar bu balıkta benim anım var. <laughs> Ay. Tek iğne olsa şimdi saatlerini yöneteceğim ama sıkıntı. İşte levrekler kullanmam, bunu da kullanırım abi. Hiçbir şey yok yapacak. Oy. Bismillah. Buna bile güvenmedim şu an, biliyor musunuz? Anam anam anam. Bu benim bir kere bir bastım ben buna. Bak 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 bak. Çok sıkıntı arkadaşlar bu balık. Ben. Bak, bak, bak. Birini kurtardım. Dur oğlum dur, salacağız dur. Dur la. La dur la. Bak hemen kendini nasıl kabartıyor. Heh, çıktı. Ben bunu hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmam hayatta. Şöyle kaldıracağım alttan. Şöyle gitti. Benim bir kere ben ona bastım bir daha onu hayatta yani. <laughs>